Merhaba gençler, sınavımıza az bir zaman kaldı. Soruyorsunuz özellikle bu son zamanlarda ne yapayım diye. Gelin birlikte bakalım şimdi. Son on gün kala ne yapmalı diyoruz şimdi. Öncelikle size soracağım şeylerden bir tanesi, konularınız bitti mi? Bitmiş olması gerekiyor. Bu saatten sonra konunun size çok bir faydası olur mu? Ha yani hocam ben öğrenirim, birkaç bir şey daha yapabilirim diyorsan sana kalmış bir şey ama benim size söyleyeceğim şey bitmiş olmalı konuların. Çünkü son ana kadar mesela öğrendin yeni bir konuyu, işte sorusunu çözemedin. Ya ben bu konuyu çalıştım ama olmadı. Son dakikada böyle panik yapmaman için, sana stres yaptırmaması için konuların bitmiş ve pratiğini yapmış olmalısın. Burada niye pratik yapmış olmalısın diyorum. Çünkü konuyla ilgili soru çözmediysen eğer, konuyu çalışıp geçtiysen zaten senin için bir anlamı yok, bunu biliyorsun. Çıkmış soruları da çözmen gerekiyor. Bazen testte kitaplarınızı çözüyorsunuz, testlerinizi. Ama sınava yönelik sorular çok olmamış oluyor. O yüzden mutlaka çıkmış soruları da çözmen gerekiyor konuyla ilgili. Şimdi burayı hallettik. Konularımız bitti. Peki ne yapacaksın? Tabii ki deneme yapacaksın. Her güne bir tane deneme yapabilirsin. A Y T'yi sonra yapıp işte T Y T bir gün T Y T bir gün A Y T de yapabilirsin. Ama sen, senden istediğim en önemli şeylerden bir tanesi her gün deneme yapacaksan sınav saatinde yapmanı istiyorum. Ve her gün sanki sınava girecekmiş gibi kalkmanı istiyorum. Burada Türkiye genel denemeleri yer verip önceki yılların sınav soruları, M E B'in örnek sorularına göz atabilirsin. Yani bu konuyla ilgili karşımıza nasıl soru tipleri geliyor deyip tekrardan eskiye yönelik gidebilirsin. Çünkü şöyle bir şey oldu geçen sene pandemideyiz diye. Elindeki soru havuzundaki sorulardan kullandı Ö S Y M. Bu sene de aynı dönemdeyiz fakat L G S'den yola çıkarak biraz daha zor olabilir diye düşünüyorum. Ama mutlaka ve mutlaka çıkmış sorulara bakmanı istiyorum burada. Netlerini arttırmanın yolu denemenin analizini yapmak demişim. Şimdi deneme analizi nasıl yapılıyor? Burası önemli bir kısım. Baktın şimdi A Y T denemesini yaptın. Denemede işte diyelim ki logaritmanın işlemini yanlış yaptın ya da integralde alan bulmanın işte hesabını unuttun. Doğrunun altında kalan alanı nasıl buluyorduk? Hangisinden hangisini çıkartıyorduk? Bak gidip konuyu tekrar etmiyorsun. Deneme analizi dediğin şey integralde alan kısmında mı hata yaptın? İntegral alabiliyorsun ama alan kısmında hata yaptın. Gidip ona bakacaksın. Ya da tek olanlarda, çift olanlarda integralin sınırlarında neler yapıyorduk? Orayı mı unuttun? Gidip oraya bakacaksın. Bu şekilde deneme analizi yapılır. İşte ne bileyim tarihte Osmanlı dönemiyle ilgili, kuruluşuyla ilgili bir şey unutmuşsun. Sadece git ona bak. Koskoca Osmanlı'yı boşu boşuna bir daha çalışma. Tamam mıdır? Deneme analizi yaptıktan sonra zaten bu şekilde yanlışlarını öğrene öğrene, öğrene öğrene en son denemeye geldiğinde wow diyeceksin. Yani Osmanlı'nın kuruluşundan sonra gelecek, aa ben bunu tekrar etmiştim deyip hop direkt işaretleyebileceksin. Bu da sana tabii ki bir artı olacak.
Üçüncüsü, sana söyleyeceklerimden bir tanesi bu sınavda nasıl bir yol izleyeceğine karar vermen gerekiyor. Şimdi T Y T'miz bizim yüzde kırkı, A Y T'nin de yüzde altmış etkisi var sınavımızın, değil mi? Burada T Y T'de süreyi oynadığını zaten biliyorsun. A Y T'de de bilgini konuşturuyorsun. Peki o halde ben denemesi T Y T'de ne yapmam lazım? Kesinlikle sana turlama tekniğini öneriyorum burada. Nedir o turna, turlama tekniği? Baktın soru çok uzun, tamam mı? Problem sorusu ama çözebileceksin, okudun çözebileceğini anladın ama zamanını alacak üç dört dakika. İlk baktığın anda sınava, özellikle bunu Türkçe'de yaşadık iki sene önce miydi neydi? Bir saat falan aldı Türkçe. Türkçe'ye altmış dakika ayırmak çok büyük bir felaket. Çünkü bütün sınavı alt üst ediyor. Matematikte yorulacağını biliyorsun. Fen ve sosyale zaman kalmıyor. Ha, oldu panik işte, bitti sınav. Bunu yapma sakın. Turlama taktiği dediğim ne? Uzun bir paragraf mı gördün? Uzun bir problem mi gördün? Çözebileceğini biliyorsun bakın. Paragrafta anlam. Ama o anda yani onu zaman ayırmak istemiyorsun. Al yuvarlak içine soruyu, sonradan geri dön oraya. Mutlaka sonradan geri dön. Ve kodlamayı kesinlikle kesinlikle sona bırakma. Son on dakika deyince böyle bir panik olacaksınız. Yapamayacaksınız. Yapmayın. Sayfa sayfa yapın ya da sorudan sonra işaretleyin. Bu da sizi panik ettirecek şeylerden bir tanesi. Önce ne yapıyoruz dedik birincisi. Mutlaka konularınızın bitmiş olması gerekiyor dedim. İkincisi, bu sürede deneme sınavı çözebilirsin dedik ve bu deneme sınavları çıkmış sorular, işte Türkiye geneli TÖDER falan olabilir karşınızda. Üçüncüsü de sınavda nasıl bir yol izleyeceksin buna karar ver. Yani hocam hep ben matematikten başlıyordum, sınavda Türkçeden başlayayım. Yapma. Ve mümkün olabildiğince şunu da yapma. Sözelleri çözdüm, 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 çözdüm hocam. Son bir saatim matematiğe atıyorum. Patladığın yerdir çünkü sözel beyni yorar. Sürekli düz okuduğunuz, okuduğunuz, okuduğunuz işlem yapmadığınız için matematiğe gelince sağlam bir beyin ister matematik. Yani Türkçeden sonra matematik çözebilirsen, oraya matematiği alırsan, yani ortada olursa matematik çok daha iyi olur senin için. Çünkü yani yeterince zamanın kalır. Niye? Türkçe'de işte uzun sorular, matematikte uzun sorular zaten boş bırakıldı. E ben fen ve sosyali hızlı bir şekilde yapacağım. Sonradan geri döneceğim. Bak bu daha çok rahatlatıyor insanı. Tamam, sakın yerlerini değiştirmiyorsun. Ya da değiştireceksen şimdiden değiştir. Bak son on günün var. Otur bir denemede matematiği başa al. Türkçeyi başa al. Bunu denemede yap. Sınavda yapma. Tamam. Ve en önemli kısma geliyorum. Sen kendini mental ve fiziksel olarak sağlıklı hissetmelisin. Eğer böyle hissetmiyorsan zaten sınava girme derim. Çünkü yapabileceklerini de yapamazsın.
Ee, sevdiğin şeylere mutlaka zaman ayır burada. Yani ben size dedim ki deneme çözün, işte bu şekilde yapın, konu çalışılır mı son bir hafta boyunca hocam deneme yapılır mı ya da hiç mi bakmasam bir hafta konuları unutur muyum? Ya böyle bir şey yok. Bunun bir standardı da yok. Sadece elimden gelen tavsiyeler, bu zamana kadar öğrencilerde gördüğüm şeyleri söylüyorum, size aktarmaya çalışıyorum. Şunu yapmayın yani kesinlikle deneme çözmem lazım, son dakika konu çalışmam lazım. Hayır, kendimden örnek veriyorum. İntegralde kaldırılan Lapti kuralını ben son hafta öğrendim. Son hafta. Yapamıyordum ya, nedir bu Lapti, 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 ne diyorlar burada, logaritmayı başa alıyorum, polinomumu u diyorum, hiçbir şey bilmiyorum. Son hafta öğrendim ve ne oldu? Ben Ö S S'ye girenlerden bir tanesiyim. Ee, yani sizin T Y T ve A Y T'nin aynı sınavda olduğunu düşünün. üç saatlik sınava girenlerdenim. Orada Lapti kuralı çıktı ve ben sınavda yaptım. Son hafta konu öğrenilmez diye bir şey yok. Son hafta deneme çözülmez diye bir şey yok. Yani ya da son hafta tamamen dinlenilmez diye bir şey yok. Kendinize bağlı. Buna kendiniz karar vereceksiniz. E hocam sen maddeledin. Maddeledim ama uymak zorunda değilsin. En önemli kısım burası işte. Sen kendini ne yaparak iyi hissediyorsun? Onu yapman lazım. Ve rahatlamak için nefes tekniklerini kullanabilirsin diyorum. Bir sınav anında yine bir ALES'teydi sanırım. E, baktım böyle Ö S Y M'nin o kırmızı bomba gibi sayan saati var ya, böyle bomba patlayacakmış gibi kırmızı sayaçlı olan saati. Orada bir baktım yarım saatim kalmış ve benim çözmem gereken bir test daha var. Anında panik oldum ve sınavı bıraktım. Ellerim ayaklarım terlemeye başladı böyle. Ve ki ben terleyen bir insan değilim. Ve o anda yaslandım geriye, hemen nefes tekniklerini bildiğim için onları kullandım. Nedir bu nefes tekniği hocam? Şunu yapacaksın. Kısa sürede nefes alıyorsun, uzun sürede veriyorsun. En basiti. Dörde kadar sayarak nefesi al. bir, iki, üç, dört. Sonra sekize kadar sayarak nefesi ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye. Tamam mı? O arada sen nefesini yap. Bunu bir dakika boyunca yap. Bakın sınavda süre kaybetmiyorsunuz bir dakika boyunca. Ben senin dikkatini oradan almaya çalışıyorum. Bütün paniğini, stresini sınav anından almaya çalışıyorum. Nefesine odaklamaya çalışıyorum. Çünkü nefes olmazsa sen zaten yoksun ve panik anlarında dikkat et. Nefesi nasıl hızlanıyor? Yetiştiremeyeceğim, yapamayacağım, panik oluyorum, stresim var, ellerim terliyor kağıda böyle. Ya sakin ol. Hemen nefesi mutlaka sınav anında da uygula. Sınavdan önce de kesinlikle bir beş dakika günlük uygulamanı isterim. Farkını görürsün mutlaka. Ve şunu da söyleyeyim size, yani ne olursa olsun hayatın, dünyanın sonu değil. Evet biz böyle şartlandırıyorsunuz, şartlandırılıyoruz fakat siz çok şanslısınız. Çünkü ben üç saatlik sınava girdim diyorum. üç saatin sonunda hayatımı belirleyeceğim diye bu stresi sonuna kadar yaşadım. Haklısınız. Sizde bir şans var. T Y T yapamazsan A Y T yüzde altmış etkiliyor. T Y T'yi mükemmel yaptıysan da rahatlama. A Y T yine yüzde altmış etkiliyor. Orada çuvallarsan yine batarsın. Ne olur? T Y T ve A Y T arasında kimseyle konuşma. Yani akrabalarında şudur budur. Mutlaka ailen merak edip soracaktır nasıl geçti, şudur, şöyle mi, böyle mi yaptın mı soruları ya da sosyal medyada soruların cevaplarına bakayım doğru mu yanlış mı? Eğer kendine güvenmiyorsan, yani seni panik yaptıracağına, stres yaptıracağına inanıyorsan sorulara dahi bakma. Çünkü T Y T ne kadar kötü geçerse geçsin, eğer A Y T'de iyi bir net yaparsan seni yükseltecek zaten. Niye o bir günlük süre içinde kendinin moralinin bozulmasına izin veresin ki? Yapma. Yapma. Kendine güven, tamam mı? Ve gözlerini kapa şu an. O sınavdan çıktığın anı ve bütün emeklerin, fedakarlıklarını verdiğini düşün. Ve sınavdan çıktığın anda şöyle bir oh dediğini hatırla ve gör onu ve başardığını gör. Başaracaksın da. Hepimiz aynı süreçten geçiyoruz, tamam mı? Hayatımızın bir dönemi, evet bu sınavdan geçiyor bizim için fakat hayatımızın her şeyi değil. Bir daha hazırlanabiliriz. Tabii ki istediğimiz, ilk girdiğimizde istediğimiz yeri kazanabilmek, yeterli emek ve çabayı harcadıysan bu zaten karşına gelecektir. Ötekileri, akrabaları, her şeyi bırak ve kendine güven, nefesine güven, yapacaksın, başaracaksın.